Selamünaleyküm arkadaşlar. Size çok güzel bir tarifle geldim. Kış ayında yapacağınız, bağışıklığınızı güçlendireceğiniz çok güzel bir çorbayla geldim. Brokoli çorbasıyla geldim. Önce malzemelerimi şöyle bir tencereme ocağa koydum. Burada 2 yemek kaşığı yağım var arkadaşlar. Burada soğan, bir tane soğan, bir tane havuç, 2 tane de patatesim var. Onları önce tencerem biraz fazla ısındı. Arkadaşlar bunu 3-4 dakika böyle bir üçü kavrulsun. Burada brokolilerimi yıkadım, suda beklettim arkadaşlar. Şöyle elinizle ayıkın. O biraz şey olana kadar arkadaşlar bu sap kısımlarının üstünün şeylerini aldım. Onları da böyle içine doğruyorum. Burada 800 gram brokolim var arkadaşlar. Siz malzemeyi azaltın, çoğaltın. Ben biraz fazla yapıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi brokolilerimi koyayım üzerine. Burada 2 litre su kaynattım arkadaşlar. Onu üzerinden böyle ilave ediyorum. Şimdi bunu sebzelerimiz pişene kadar kaynasın. 25 dakika falan yeterli olur. Yine de pişmesine bakarız ona göre. 25 dakika bir pişireyim arkadaşlar. Arkadaşlar brokoli çorbamız pişti. Bakın yumuşadı arkadaşlar. Hepsi çok güzel pişti. Şimdi bunu blenderdan geçireceğim. Tuzunu da attım kendime göre arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir geçireyim blenderdan.
Arkadaşlar pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderdan geçirdim. Bakın. Katılığı falan çok güzel. Hiç başka bir şey katmanıza gerek yok. Şimdi bunun üzerine sos yapacağım arkadaşlar. Onu yapayım. Servis yapayım. Görüşelim. Arkadaşlar ben üzerine her zaman sos yapıyorum. Sizinle onu da yapayım. Yarım fincan ayçiçek yağı. Hem üzerine daha güzel oluyor hem daha albenisi oluyor. Mutlaka siz de yapın. Burada arkadaşlar pul biber, toz biber var. Başka bir şeyim yok. Onu koyacağım. Şöyle yağımız bir ısınsın. Yağ ısındı. Şöyle bir kavrulsun. Fazla yakmayın. 2-3 dakika tutun. Tamamdır. Şimdi çorbamı servis alayım. Şöyle bir karıştırayım. Kıvamı da kendi de çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın koyduğum su da yeterli geldi. Benim tercihim böyle. Arkadaşlar. Sağlıklı, çok güzel bir çorba. Muhakkak deneyin. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın, hoşça kalın. Diğer videolarıma da bakmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ettim.